Burası da kilise. Gördüğünüz gibi haç şeklinde olduğu için kilise olduğu tahmin ediliyor. Sağ tarafta sağ taraftaysa su deposu ve bir kat daha var. Gelin aşağı doğru.
Mezarlar bunlar ama boş.
Burası
Bir, bir burada var. Burası bitiyor zaten. Şurada. İçinde tabii ki bizim orospu çocuklarının attıkları sigara paketleri, sular.
İsim lüzumsuz insanlarımız. Şuradan ne var, nereye gidiyor, çıkmaz.
O kadar.
Çıkmaz sokak orası.
Hı hı. Oh.
Yani kilise kurmuşlar.
Zaten abi şey kullanmış.
Daha sonra ne yapmışlar? Bakmışlar işler yoluna girdi. Artık yeraltı şehirlerini yavaş yavaş terk etmişler ve dışarıda eski, yani normalde on dört katlı ya, sadece yedi katı açık.
Ya bu inanç bu kadar önemli bir şey mi ya? Bir bana gelse A'ya geç dese tamam A'ya geçerim.
Çok.
Havalandırma bacasına gidiş.
Ya şimdi şöyle
Hadi bakalım.
İlerler misin?
Ay. Ha, bu kadar mıydı?
Şey var orada, havalandırma gökyüzünü görüyorsun.
Şöyle yapalım.
Ne görebiliyorsunuz orada?
Işık.
Gökyüzünü görebiliyor musun?
Aslında şöyle bir bakalım.
Işık evet. Ay ama en üstü kapalı bir şeyle kapamışlar.
Izgarayla kapatmışlar.
Yok, tam gözükmüyor. Sadece bir ışık var.
Ama çok iyi.
İşte o kadar
Aşağı acaba kaç metre bu arada?
Ama çok
uzun uzanamadığınız için.
Aa yok. Bir de çöp.
Zemini, zemini görebiliyor musun?
yok.
Evet görüyoruz. Leş gibi çöp atmışlar.
Bir dakika. Ha evet, leş gibi çöp atmışlar orası ayrı.
Gerçekten iğrenç.
Ne diye atarlar ya buradan?
Hatıra bırakıp atmışlar herhalde gerizekalı.
Allah Allah.
Ses e, dışarıdan nasıl tuhaf.
Tutacaksın o adamı.
yeraltı şehirlerin dedi kesinlikle tam olarak oturulduğuna inanıyoruz dedi biz. Yani öyle hani saklanma amaçlı değil, bildiğiniz dedi insanlar yaşam için şehir kurmuşlar, aşağıda oturuyorlar.
Akustik bir yapısı mı var buranın?
Var biraz tabii. Bazıları diyor ki hayır diyor, aşağıya bu kadar inmeye gerek yok. Sadece diyor tehlike anında aşağı iniyorlardı. Tehlike geçtikten sonra tekrar yukarı çıkıyorlardı. Şimdi ben çok gezdim yani yirmi beş senedir, yirmi dört senedir yeraltı gezerim. Ne tam oturulduğuna ne de Tehlike anında inildiğine ikna olmadım. Çok güzel organize olmuş. Saklanmak için çok lüks. Ama oturmak için de eksikler var. Yani oturmak için de eksikleri var.
Ne gibi?
He?
Ne gibi?
Mesela şunu söyleyeyim. Çok fazla giriş çıkış konusunda şeyimiz yok. Çok fazla. Mesela ben buralar keşfedildiğinde ne beklerdim? Duvar resimleri beklerdim. Yerlerde hasırlar, efendime söyleyeyim çok iyi organize olmuş sistemler var. Yok. Yani keşfettiğimizde ne vardı? İki tane küp çıktı.
Ceset.
Başka bir şey yok.
Küpte ne vardı?
Yer, yerleşim.
Yani hani ben üç bin beş yüz yıl içerisinde ben duvar resmi beklerim mesela. Adam oturduysa kapkacak, lüks, iyi tuvaletler beklerim mesela.
Kap, kapkacak da bulamadım.
Yok. Ya da ne bileyim böyle çok iyi organize olmuş şeyler beklerim. üç bin beş yüz yıl bir yerde oturmak, üç bin beş yüz bir yerde oturmak kolay değil yani.
O kapkacaklar defin, defineciler götürmüştür.
Yani Türklerin kuyu, işte derin kuyunun adının aldığı yer, orası su kuyusu.
Şurası bak çok derin. Su, su kuyusu. Bak üstünde de e, şeyi çıkık yeri.
Bir de labirent gibi olması da sanki daha kaçış amaçlı.
Aynen. Bakın burada da Hristiyanlıktan önce olduğu düşünülen bir din ve Hristiyanlıktan
Şöminenin şeyi kovayı çekmek.
Derin su kuyusunun adının aldığı yer burasıymış.
olduğu düşünülen bir çeşit tavaf yeri gibi. Sağdan girirseniz cep telefonuyla soldan çıkıyorsunuz. Tabii ki Hristiyanlıkla birlikte neye geçiyor Anadolu?
Soldan <laughs>
Ben gireyim mi?
Tek tanrılı dine geçiyor. Aslında biz tek tanrılı din çok uzak bize aslında. Herkes istediğine inanıyor.
Burası neydi?
Ay neyse bu kadar zorlamayalım.
Hristiyanlıktan önce düşünülen bir çeşit din, manizm de olabilir, ibadet şekli yani böyle tavaf edip duruyorlar.
Hı.
Sağdan gelip soldan çıkıyorlar.
Şöyle. Hristiyanlıktan önce dini bir alan tavaf edildiğine inanılıyormuş.
Yerler doğal oluşum ama sonradan ne oldu?
Şöyle tabii çok net.
Ee, bu toz, toprak hepsi bu nemle birlikte böyle ilginç ilginç şekiller oluşturuyor. Yani ilk keşfedildiğinde böyle değil. Tabii ilk keşfedildiğinde toz, toprak, kaya. Ha bir de bazen misafirler soruyor ya bu kadar Oktay kazıyorlar ya burayı diyor.
Ha, toprak.
E toprağı hani dışarıdaki adam görmüyor mu? Yani biz kalır mı?
Üç bin senede toprak kalır mı oğlum?
Yani biz e, kazmak için bütün yeraltı şehrine bina yapmıyoruz ki biz yani. Yedi katlı binayı biz bir anda yapıp oturmuyoruz yani. Zaman içerisinde kaza kaza kazdığımızda dışarı atıyoruz. Bir de unutmayın ki bugünkü yaşamla o günkü yaşam arasında çok fark var yani. Koşuşturma yok o zaman. Hayat daha sakin. Amaçlar daha öyle para pul falan peşinde yani.
Tek amaç.
Kalkıyoruz, kazıyoruz, oturuyoruz.
Evet.
Başı şöyle, bakın ben daha önce de söyledim bunu. Bizim bu şu hayatta yediğimiz üç öğün yemeği insanlar bir haftada yeniyor antik çağda. Yani biz çok yiyoruz. <laughs> Yani üç haftada yiyorlar antik çağda.
Ama
Üç öğün yediğimiz bir günde antik çağda üç, altı kere dört, beş günde yiyor.
bu çekişleri bak o bibi yedikleriyle
O yüzden şölenler ve dini günler çoktur. Niye? Toplanıp toplanıp yemek yiyelim diye yani.
Anladınız mı? Toplanıp toplanıp işte dini günlerde aziz bilmem ne gün hadi yemek yiyelim. Niye? Çünkü yemek yok ortada. Çok zor. Bu gör...
Ee, vaftizhaneye gidiş.
Aha, burada şey başladı. Bizans yapısı başladı. Bakın.
Işıkla destekliyor sadece.
O kadar bilemedim.
Muhtemelen vaftizhane burası. Yani odalarından birisi burası. Şöyle. Şöyle. Çocuğu şunun içine sokup vaftiz ettikleri yer bu.
Burası mı?
Aha, şu orası hani oda gibi bir şey. Burası hani vaftiz odaları burası olmak zorunda. Bu kadar. İstiyor musun? Hoppa.
Ah, siz burada mıydınız?
Dikkat kafayı.
Ekibin geri kalanı nerede?
Geri, geri kalanı geride.
Geride mi, ileride mi? Çıktılar mı?
Bir kısmı çıkmış.